Evet, Enikonu Sohbet C R I Türk'te devam ediyor ve bir sürprizim var sizlere. İlk programda sevdiğim sanatçı dostlarımla sohbet etmek şahane olacak. Hattımızda şu anda çok sevdiğim İkilem var. İkilem'in solisti Serhat, merhaba.
Merhabalar Mine, nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Valla en sevdiğim yerde olunca çok iyiyim. <laughs> Sen nasılsın?
Harika. Sağ ol, ben de iyiyim. Eee, hayırlı olsun. Tebrik ederim bu arada.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Eee, e, sana uğur getirmesini e, diliyorum. Eee, çok da başarılı olacağın, olacağından eminim zaten.
Çok teşekkür ederim. Valla zamanında da hep programlarıma katıldınız. Çok güzel sohbetler ettik, Enikonu sohbetler.
Tabii.
Tabii şarkılar da şahaneydi. Ee, bir sebebi varla yıktınız, geçtiniz. Üzerine yine e, ardı ardına hitler geldi. Kaybolurum gülüşüneyle yine müthiş bir başarı yakalandı ve şimdi Çiçeği Burnunda bir şarkınız var. Onu da bir konuşalım tabii ki konuşmuşken, buluşmuşken. Hem hayırlı olsun dileklerinizi alıyorum hem yeni şarkıyı da konuşmak istiyorum. İkilem yeni şarkısı Aç Bu Şarkıyı, tam da böyle radyo şarkısı yani aç radyoyu der gibi aç bu şarkıyı. Nasıl ortaya çıktı hemen bir hikayesini dinleyelim mi?
Hemen tabii ki. Eee, sözü ve müziği Murat Güneş'e ait şarkının.
Murat Güneş'e de selamlar.
Eee, evet, buradan selam olsun. Bize ilk getirdiğinde, e, ben İkilem için bir şarkı yaptım dedi. Biz de şoka girdik tabii ki. E, Murat'la daha önce hiç böyle bir çalışmamız, ortak, e, bir, böyle bir alışverişimiz olmamıştı. E, biz gerçek çok şaşırdık.
Biz de şaşırdık vallahi. Nasıl buluştunuz? Habil yine işin içinde galiba.
Ya mutlaka tabii ki onun, e, olmadığı bir ortam biliyorsun ki zor.
<laughs> Habil'e de selamlar. Klipte de oynamış.
Aynen, selamlar olsun. Ee, ama, e, işin daha garip yanı Murat'ın tabii ki alameti farikası bunun üzerine olduğu için gerçek bir İkilem şarkısı yapmış. Ee, öyle hani ben, benim bir şarkım var bunu da siz alın gibi değil. Ee, biz de Evet, evet.
Gerçekten dinlediğimde ben de onu düşündüm biliyor musun? İkilem şarkısı yapmış.
Evet, inanamadık biz de. Öyle olunca hemen atladık tabii ki de konuya ve, e, hemen gündemimize aldık. Son single'ımız, e, Murat Güneş imzalı söz ve müziği kısacası.
Harika. Çok güzel olmuş.
E, çok memnunuz.
Hayırlı uğurlu olsun.
E, tabii ki de bir deprem yaşadık ve çok kötü günler geçirdik.
Maalesef. Maalesef.
Aynen öyle. E, o oranın çok, e, iki üç gün öncesinde yayınlandı diye hatırlıyorum.
Hı hı.
E, şimdi yeni yeni, e, soluklanıyor şarkı. Biraz da hareketli, orta tempo bir şarkı olduğu için de e, yeni yeni daha yaza doğru, e, daha güzel feedbackler alacağız.
Hı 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 hı.
E, şu an bile çok iyi gidiyor. E, çok memnunuz tabii ki de.
Yani dediğin gibi çok e, tabii üzücü, şanssız bir döneme denk geldiği için ister istemez promosyon çalışmalarını da durdurdunuz zaten. Daha yeni başlıyor her şey.
Kesinlikle.
E, ama şarkı çok keyifli, tam böyle ikilem şarkısı olmuş.
Aynen öyle.
İyi ki buluşmuşsunuz. E, o sıcaklık, o samimiyet e, klipte de var. E, o yüzden izlemeyenler de hemen açıp izlesinler.
Evet.
Şarkının adı da zaten Aç Bu Şarkıyı olunca hemen bir hemen şimdi <laughs> YouTube'dan klibe de bakabilirler.
<chuckles>
Biz de birazdan zaten şarkıyı çalacağız. E, kliple ilgili de e, neler söylemek istersin?
Süper.
Bizi bir yetmişlere falan götürdün. Yani götürdünüz kliple, değil mi?
E, evet, e, ya o sıcaklığı biliyorsun, seninle de çok konuşuyorduk, seviyoruz. E, o, bu müziğimizde de bu retroluk var. E, zaten klibe de yansıyor.
Hı hı.
E, Mustafa çekti, Mustafa Sözen. E, o da çok, e, doğru anladı bizi. Hem şarkıyı hem de, e, klibin temasını.
Hı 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 hı.
E, o klipten de çok memnunuz. Çok eski bir kahvehaneye gittik Balat'ta, orada çektik.
Hı hı. Çok güzel olmuş, çok samimi olmuş.
E, çok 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 memnunuz. Klipten de memnunuz yani. E, güzel bir dünya yarattı.
Vallahi Habil'in oyunculuğundan memnun musunuz? Bayıldım ben <laughs> çaycıya.
Evet ya, çok ilginçti. O bize de sürpriz oldu. Biz de o gün orada öğrendik. Çok iyi gerçekten.
Çok güzel. Çok samimi. İzlemeyen herkes izlesin mutlaka. O sıcaklık, o samimiyet hepsi bir arada.
Sağ ol.
O yetmişler, o perdeler, o perdeler.
<laughs> Ya herkes perdeli konuşuyor ya. Ne perdeymiş gerçekten.
Kuruldum perdelere. <laughs> Çocukluğumuzun perdeleri, bir zamanların perdeleri.
Eyvallah, eyvallah, süper. Doğru, doğru.
Vallahi nostalji yaşadım. Benim de babaannemin evinde öyle perdeler vardı. Hatırlıyorum çocukluktan. Böyle bir hakikaten bir e, enteresan oluyor insan klibi izlerken. Çok tatlı olmuş.
Aa, ne mutlu bize.
E, izlemeyen herkes de izlesin. Sizin pozlar, roller e, çok iyi yani, rol kesmeler.
Tabii canım, kesiyoruz biraz.
<laughs>
Teşekkür ederiz. <laughs> Sağ ol.
Ee, tabii finali kedi muhteşem yapmış. Kediciyiz. Çok seviyoruz kedileri.
Evet.
Çok güzel yapmışsınız.
Her zaman.
Her şey çok güzel düşünülmüş.
Her zaman.
Peki e, aç bu şarkıyı sonrası şimdi e, tabii çok zor bir dönemden, çok sıkıntılı bir dönemden geçtik.
Çok sağ ol.
İster istemez sahneler, konserler, her şey bir şekilde ertelendi, aksadı, iptal oldu. Şimdi bayram da geliyor. E, ne yapıyorsunuz bayramda ya da yakında, en yakın nerede sahne var?
Evet. Hmm.
Yakınlarda buluşuyor musunuz? Hangi şehirlerdesiniz? Onu da bir soralım.
Ee, okey. Biz, e, on iki ve on üçünde Nisan, e, ufak ufak başlıyoruz aslında bayramı da beklemeden. E, on ikisinde Eskişehir'deyiz İ F Performans.
Harika.
on üçünde de Ankara İ F Performans'tayız.
Çok güzel.
Ondan sonra bayramla beraber birazcık daha tempolar, e, yükseliyor. E, bizim Instagram, İkilem Müzik Instagram'ından da takip edebilirler rahatlıkla.
Süper. Peki eee, bu durumda e, her şey hızlanıyor, hayat hızlanıyor. İnşallah hepimiz için de öyle olacak. Bu yaz e, bayağı yine bol bol ikilem dinleriz herhalde.
E, tabii. Ben de öyle ümit ediyorum. E, dinleyeceğiz galiba, öyle gözüküyor.
Peki bir sonraki şarkı hazır mı?
O da hazır Mineciğim. E, yaza girmeden böyle bir, e, düşüncemiz var tabii ki de.
İkilem şarkısı mı, başka birinden mi?
Yaz gelmeden bir bizim şarkımız olacak, İkilem şarkısı bu sefer.
Sizin şarkınız.
Aynen öyle. Yaz girmeden kesin bir single daha düşünüyoruz. Sonrası yaz sonunda o, orası biraz sürpriz kalsın. Yine sana açıklarız.
Yine bir şeyler var.
<laughs>
Peki biz e, stüdyoda da buluşuyoruz değil mi? Alalım mı sözü?
Olur, istediğin zaman tabii ki de, tabii ki de.
Cansınız her zaman.
Ne demek.
Vallahi ilk günden beri ama ben de biliyorsunuz her zaman sizinleyim. O kadar iyisiniz ki, o kadar iyi ses, iyi yorum, iyi şarkılar.
Ya, teşekkür ederiz.
İkilemciyiz <laughs> ama ikilemde <laughs> kalmayalım.
<chuckles> Sağ olasın.
<laughs> Dur şimdi bir düşündüm de. İkilemde kalıyor musun Serhat ara ara? Yaşıyor musunuz ismi yani?
Kalıyoruz ya bizim, eee, Mineciğim bizim hayatımız birazcık böyle geçiyor vallahi. Biraz i ilginç insanlı Ya, gerçi herkes yaşıyordur bunu da. Sosyal hayatımızda kalıyoruz ya, bazı kararsızlıklarımız oluyor yani.
Değil mi? Ama müzik sektörü de öyle, medya da öyle değil mi? Hep bir ikilemlerimiz var yani.
E evet, evet.
<laughs> O yüzden e, ailemizin e, gru- grup yeni e, grubu ikilem yani.
E, var, var. Aynen öyle.
Ailemizin grubu da değil. <laughs> Harikasınız. Gençler de çok seviyor tabii ki ikilemi. Her kitleye ulaştığınızı düşünüyor musunuz?
Teşekkür ederiz.
Profil olarak hani.
Yani, evet, bunu bunu Mineciğim, eee, özellikle konserlerde gördük zaten.
Hı hı.
Eee, gerçekten ilginç yaş skalaları gördük konserlerde. Eee, küçükten biraz daha böyle orta yaşlılara kadar. Ben o kadar tahmin etmiyordum mesela orta yaşın.
Oh ne güzel.
Orta yaşın da bize gelip eşlik edeceğini gerçekten tahmin etmiyordum ama bunu en yakın ve bire bir konserlerde görüyorsun.
İyi, ama yani bence hele o bir sebebi var. Hele o bir sebebi var.
Doğru.
Tam orta yaş yani. Herkesin bir sebebi var ya.
E, doğru, doğru, doğru.
Herkes bir dertli ya.
Kesinlikle haklısın. Eee, dolayısıyla evet, yani ı uzun bir yaş skalası diyebilirim.
İyi ki konuştuk. İyi ki sesini duydum. İyi ki ilk programımda e, valla yanımdasın. Yanımda gibi hissettim. E, inşallah en yakın zamanda stüdyoyu da organize edelim. Çok isterim e, stüdyoda sizi ağırlamayı. E, hem güzel haberler de o arada birikir, başka haberlerde. Çok teşekkür ediyorum katıldığın için Serhat.
Biz her zaman yanındayız. Eee, seni de çok seviyoruz. İlk günden beri sen de çünkü bizim yanımızdasın.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim her zaman.
Eee, biz de seni, eee, hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkürler.
Eee, en kısa zamanda da görüşmek üzere. Eee, ayağına taş değmesin mi derler?
Ayağıma taş değmesin ama.
<chuckles>
<laughs> Süpersin Serhat. Peki bu arada son şarkınızı C R I Türk dinleyicileri için anons eder misin?
Tabii ki de. Eee, şimdi İkilem'den geliyor. Aç bu şarkıyı.
Aç bu şarkıyı. Çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Sevgiler.